Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız ama aslında Toca Life videosu çekecektim. Ama Toca Life'a güncelleme geldiği için silip yüklemek zorunda kaldım. O yüzden bugün Toca Life videosu çekmeyeceğim. Brawl Stars videosu çekeceğim. Zaten her gün Brawl Stars videosu çekiyorum ama neyse. Başlayalım. Evet, bugünkü amacımız sadece tek hesaplaşma oynamak. Ama tek hesaplaşma kupa kaybetmiyoruz. Bu ne? Nasıl bir harita yaptın lan? Nasıl bir harita yaptın? Hayır hayır, zıplamayacağım. Zıplamayacağım. Burada nereye? Aha! Uy! Dur! Orada bir sürü yük vardı ya. Niye izin vermiyorsunuz? İki dakika bir alayım ya. Ay, aynı harita. Direkt oradan zıplayacağım. Tamam mı? Direkt zıplayacağım. O mavi şeye gideceğim. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Arkadaşlar, beni bir salın. Beni bir salın. Salın. Bak salın. Sal sal sal. Anladın mı? Tek hesaplaşma oynamıyoruz. Bunu oynuyoruz. Beleş para veriyor çünkü. Money money money. Tamam. iki artı iki dört eder. Adamın ismi iki artı iki. iki artı iki gider misin? Lan ne yapıyorsun Edgar? Tamam. Şunu da alalım. Neredesin? Gel lan buraya. Rico. Al şunu, on bir olduk. Öldürseler de bir şey yapamazlar. Alamaz. He, öldü sandım lan. Adam öldü sandım. Hayır hayır, bana değil. Al Edgar. Edgar. Ölme. Tek çaremiz sensin. Ölmeyeceğim. Öldüm. Crow adamsın lan. Crow adamsın dedik. Crow öldü. Ölmeyin. Yardım edin. Yardım. Yardım. Janet'i kontrol etmek çok zor. Lan öldüm.
Ultim duruyor. Ultimi çektim.
Evet.
Gel buraya.
Tamam.
Hayır, Rico git. Öf. Rico gitsene ya. Heh, tamam. Maç bitti mi? Kim aldı? Lan nasıl? iki artı iki yirmi mi eder? yirmi iki mi eder? Çok saçma. iki artı iki yirmi, yirmi iki etmez.
Evet.
Bu Kenji de buraya ne zaman gelecek?
Anladım. Yani bunlar Mustafa şeyleri oraya gizli bir yere mi gömmüşler yoksa gömmemişler mi?
Ah. Ah. Bugünlerde nedense topuğum çok acıyor. Colette var.
Evet.
Lesboda bo Bobo. Maksimum seviye mi? Hayır. İkisi de az seviye.
Anladım.
Arkadaşlar bak, ben düşmanların canını azaltacağım. Canını azaltacağım, siz alacaksınız. Şu Barley'e git, gider misin? Uy, bizim Colette ne yaptı lan? Gel lan buraya Mortis. Mortis! Hayır Colette ölme.
Evet. Evet.
Colette ölme. Hayır. Gider misin? Emz. Allah'ım. Bir daha deniz hava oynamayacağım. Zaten Sünger Bob etkinliği bitiyor. Bu ne?
Evet.
beş dakika oldu mu bile ya? He he. Yey, aldım aldım aldım. Arkadaşlar yardım edin, yardım edin, yardım edin. Arkadaşlar yardım edin ya. Öf.
Bitiyor.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin ya. Bizim takım çok kötü oynadı. Bir daha bu deniz avını oynarsam benim adım da Beren değil.
Ya zaten gideceğimiz yer şey ya. Oraya gideceğiz ya da mahallemizin mezarlığına gömüleceğiz.
Tamam.
Ne Arasını satayım bilemedim ki ben.
Bir üçlü görevim var. Onu da yaptırtmıyorsunuz ya.
He. Niye şeyde de var. Bademli'de de yatıyorlar.
O nasıl bir isimdi lan?
Demirtaş'ta yatıyorlar.
Bizde Mo var.
Ondan sonra Hanımlar'da yatıyorlar.
Mo hareket etsene lan.
Hepsi değişik değişik.
Heh.
Bir karış toprak orada gidip sohbet mi edeceksin? Ne için bunu? Yani niye mezarlık alıyorlar ki bunlar? Ben onu çözemedim.
Tamam. Mo sen alırsın. Mo al. Orada da yük var. Dört yük olacağız.
He. Ya benim çocuğum düşünsün onu, ben mi düşüneceğim?
Tamam. Aldım.
Ya herkes aynı.
Annem bir yerde, babam bir yerde.
Aynı mahallede olduğu için.
Mo nereye gidiyorsun Mo? Ne ara hesaplaşma lan? Herkes birbirlerini yemiş. Lan ne oldu az önce?
Yani Yani zaten gelecekler işte üç sene beş sene olmadı.
Şu sekiz. Ay! Ölmeyeceğim.
Ondan sonra bir daha gelmek istemiyorum.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Birinci olacağım.
Gelseler bir senede bir kere gelecekler. Ne bileyim, bilemedim. He.
Ah böyle ölürsün.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Bilmiyorum niye söylemiyorum.
Mo ne yapıyorsun be? Ne oldu lan az önce?
Benim, benim kızdığım şey konuda şu. Ben daha yeni duyuyorum yani mezarlığın orada olduğunu, anladın mı? Niye Cafer Şeker? Niye Cafer Şeker ya da Kurban Şeker?
Gel gel. El Primo olmuş lan o.
Beni niye arayıp da hani yani ben- beni niye bilgilendirmiyorlar, demiyorlar? Mezarlık var, şöyle.
Uy adama kaç yüz, kaç vurdum lan?
Ya kimse bilmiyor zaten neresi olduğunu. Orada
Tamam şunu aldım uçuyorum.
yani insan bilgilendirir.
Neredesin lan?
Der ki böyle böyle der yani. Hani bunu da
Tamam. Aldık aldık.
aynen mezarlığa git. Mezarlığa gitti mi çıkar zaten.
Yey, görevim bitiyor.
Neyse yapacak bir şey yok.
Görevim bitiyor.
on beş, on dört için değiliz ki biz.
Evet, evet, evet. İnşallah. Yükler nerede lan? Yük yok.
Evet.
Yük yok lan.
İş yapacak, aydınlatacak. Akıl vermesini biliyor.
Gider misin? Aa, he.
Neyse tamam bakacağız bakalım.
Neyse biz buradan tüneyelim. Tüne tüne tüne. Aa yük buldum. Yük buldum, yük buldum. Aha orada Dynamike var. Gelin lan buraya. Neyse. Aldık. Yakalayamazsınız ki. Ne oluyor lan orada? Bırakın lan.
Tamam. Şunu da alalım. Nerede lan bu? Ha. Daha üç yüz üç kişi kalmış. üç kişi kalmış. Neredesiniz lan? Hayır, hesaplaşma. Dü dü dü. Adama tek attım. Gider misin lütfen? Gider misin lütfen? Yay. Ve iki tane görevim bitti. Okey. Bin beleş altın. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Bay bay.